Bismillahirrahmanirrahim. Bir kimse bir yere 5 gün kalma niyetiyle gitse sefer mesafesine ve orada 15 günden fazla kalsa namazları nasıl kılması gerekir? Bir kimse sefer mesafesine çıkarken 15 günden az, yani 14 gün kalmaya niyetlendiyse farz olan namazlarını 4 rekatlık farz namazları 2 rekat kılar. Zaten sabah namazı ve akşam namazında hiçbir değişiklik yoktur. Ama bu kimse herhangi bir sebeple, herhangi bir gecikmeyle niyet etti, yani 14 günden fazla kalmaya başladıysa, velev ki 1 ay, 2 ay, 3 ay fark etmez. Eğer bu kimsenin niyeti ilk gittiği zaman 14 gün, 15 günden az kalıp işini halledip dönmekse, velev ki bu niyette olduğu müddetçe işi ne kadar uzarsa uzasın o kimse seferidir. Namazlarını, yani 4 rekatlık farz namazları 2 rekat kılması gerekir. Ama bununla beraber niyeti artık orada kalmaya dönerse veya 15 günden fazla kalmaya dönerse artık o kimse namazlarını kısaltarak değil tam olarak kılacaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.